Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulullah. Yüzde yüz İslam devletine veriliyor olsa bile, vergi zekattan düşürülemez. Yani zekat başka bir ibadettir. Zekatın e, ortaya çıkışı yani farz oluşu ile ilgili şartlar farklıdır. Verginin ki farklıdır. Yani bütün bunlar İslam devletinde bile olsa diye kayıt koyuyoruz. E, harcanacak yerleri farklıdır. Mesela zekatı kimler kullanabileceğini Kur'an-ı Kerim beyan etmiştir. İşte sınıflarını sayıyor. Şunlar şunlar zekat alır diyor. Halbuki vergi bütün vatandaşların ortak istifadesine sunulan bir harcama alanıdır. Hiçbir şekilde verilmiş vergiyi zekattan düşüremeyiz. Zekatı vergi gibi veremeyiz. Zekatla vergi farklı farklı şeylerdir. Yani İslam devleti %100 şeriatın hükümran olduğu bir devlet için bunu söylüyoruz özellikle. Dolayısıyla yani zekatı verginin gerektirdiği yerlerde verip bir taşla iki kuş vurmak mümkün değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.